Herkese selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben batuez. Yeni güncelleme sonunda geldi. Tam dışarı çıkacaktım ama dışarı çıkmadan önce bir video yapmak istedim. O yüzden böyle montla duruyorum. beşinci bölüm üçüncü kısım güncellemesi sonunda geldi. Ben de sizlerle birlikte oyuna ne geldi ne gelmedi şimdi ilk defa göreceğim. İlk defa güncellemeden sonra giriş yapıyorum. Yeni ajan Harbor var, Ion geri dönüyor, Ion ikinci versiyon koleksiyon seti var, yeni savaş biletimiz ve yeni dereceli kısmı kendini kanıtlama vakti. Kademeler sıfırlanıyor, rekabetçi tamam. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Hadi başlayalım. Şimdi evet, sonunda ilk defa yeni menüyü gördük. Ben de sizlerle birlikte ilk defa deneyimliyorum bu yeni arayüz kısmını. Oyuna burada olmuş. Tek tek bakalım. Çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim. Özellikle bu yazı fontlarına bittim. Yani birçok kişi beğenmedi. Hani mobil oyun gibi gözüküyor demişler ama hani ben gerçekten çok beğendim. Kariyer burada. Kariyerimiz burada. Onun dışında savaş bileti bu kısımda. Koleksiyonlar burada. Ya çok güzel gözükmüyor mu gerçekten? Yani ben gerçekten çok beğendim ya. Niye insanlar mobil oyun gibi gözüküyor dedi bilmiyorum ama ben gerçekten çok beğendim. Mağaza bu kısımda. Mağaza yine aynı. Bu arada mağazamızı da görmüş olduk. Asil gelmiş, Ejder gelmiş. Ion yeni koleksiyon. Ion yeni koleksiyonu yedi bin yüz V P. Şöyle tek tek bakalım nasıl gözüküyor. Ion, Ion Karambit. Farklı renkleri de mevcut. Turuncu, mavi. Ya Ion Karambit için e, bir topluluk yaptım bugün. Sizler de topluluk kısmından oy verebilirsiniz. İkinci versiyon Ion Karambit setini beğendiniz mi diye. Şu anda durum yani beğenenler çok. İlk başta e, görseller yayınlandığı zaman Ion'un birçok kişi yani beğenmedik, güzel olmamış. İşte ilk versiyon daha çok güzeldi gibi yorumlar yaptı ama şu anda hemen size söylüyorum. Mesela Ion iki sıfır koleksiyonu beğendiniz mi diye bir anket yaptım topluluk kısmından. Sizler de oradan oy verebilirsiniz. yüzde yetmiş dokuz evet, yüzde yirmi bir hayır. Tabii ki bu esas bir iki gün sonra tamamen sonuçlanacak. Ama genel olarak beğenilmiş. Ee, ben Ion koleksiyonunu çok fazla kullanmadım. Yani tabii ki bir iki kere denedim ama çok fazla ısındığım bir koleksiyon olmadı. Yalnız kötü mü gözüküyor? Hayır. Özellikle diğer renklerine de bakmak istiyorum. Yeşil var. Özellikle yeşil ve turuncu için şöyle yorumlar gelmiş. Ya savaş bileti skinlerine benziyor. İşte her şeye benzetmeye çalışmışlar tarzında yorumlar vardı. Mavi, maviyi pek beğenmedim ama bu zaten bildiğimiz Ion rengi. Yeşil farklı durmuş. Turuncu, turuncuya geldiğimiz zaman o da bir farklı durmuş ama maviyi ben de beğenmedim. Frenzy güzel. Ee, Ion Vandal. Aa, Ion Vandal'ın yeşilini beğendim. Bakın ben Ion çok sevmememe rağmen e, yeşilini beğendim. Turuncu da hoş. Mavi, maviyi pek beğenemedim.
Onun dışında zaten Ares var. Ares'i çok kişinin kullanacağını düşünmüyorum. Karambit. Ee, mağazada şimdi mağaza aynı şekilde bir değişiklik yok. Yani şöyle bir değişiklik yok. Yine yirmi dört saate bir mağaza yenileniyor. Şimdi yeni ajanımız Harbor'ı ilk olarak bir etkinleştirelim. Harbor geldi, hoş geldi. Şu şekilde etkinleştirelim. Yakın zamanda da Harbor'la bir gameplay videosu çekeceğim. Ee, şimdi Pearl haritasında bir değişiklik vardı. Ufak bir değişiklik vardı ama tam olarak insanlar nerede bir değişiklik olduğunu anlayamadı. Açıkçası ben de anlayamadım. Çünkü Valorant internet sitesinden çok ufak bir bildiri yayınladı. Ufak bir, yani detaylı olmayan bir görsel yayınladı. Bakalım Pearl haritasında da nasıl bir değişiklik olmuş. Yanlış bilmiyorsam şu kısımda, yani şu kısımla şu kısmın e, görüş açısı birazcık daraltılmış. Ama tabii ki emin değilim. Şimdi sizlerle birlikte hemen bakacağım.
Bir görev daha.
Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Şerifimizi de alalım. Vallahi birkaç gün Valorant oynamadım. Özlemişim ya Valorant oynamayı. Şimdi şu kısım yo aynı gibi. Yani görüş açısı daraltıldı diye yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam ama yanlışım varsa yorumlarda düzeltin lütfen. Aynı gibi gözüküyor. Acaba karşı taraftan mı duvar birazcık uzaltı, uzatıldı? Yani şu duvar mı birazcık uzatıldı ama aynı gibi gözüküyor. Benim de kafam karıştı şimdi. Bu duvar yok muydu? Yok, bu vardı. Şu kısım vardı. Pearl'de nasıl bir değişiklik oldu ya? Şimdi bakacağım hemen karşıya geçip. Şimdi görüş açısı daraltıldı diyor ama ha, şu kısım zannedersem bir daraltılmış. Yani şu kutu birazcık daha geride ve bu kısım birazcık daha açıktı. Evet, çok belli zaten. Evet evet. Şu kısımda yani kutu birazcık daha geride ve bu kısım biraz daha genişti. Fakat kutuyu biraz daha öne alıp haliyle burası birazcık daha daralmış. Bu, bu yani niye böyle bir Pearl'de böyle bir değişiklik aldı anlayamadım ama herhalde bir bildikleri vardır. Bu arada oyun bana bir garip geldi arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Hani sanki böyle renkleri daha böyle bir mat, daha böyle bir farklı geldi güncellemeden sonra. Bu arada bazı kişiler oyuna girdikten sonra ya bu oyuna ne olmuş, nasıl bir değişim almış falan böyle bir şok içinde olanlar da olmuş. Çünkü güncellemeleri herkes takip edemiyor ama bazı kişiler de bayağı bir şaşırmış. Onun dışında Pearl haritasındaki değişikliğe baktık. Yeni ajan Harbor'ı aktif ettik. Ee, yeni koleksiyon Ion ikinci versiyonu inceledik. Almayacağım ben bu Ion koleksiyonunu. Benim esas beklediğim koleksiyon e, Oni Phantom ikinci versiyon. Büyük bir Oni hayranıyım. Onun dışında çok da fazla bu videoda bir şey yok. Sadece sizlerle birlikte bu yeni arayüzü deneyimlemek istedim. Ben de ilk defa sizlerle birlikte deneyimliyorum. Ama gerçekten ben çok beğendim. Yazı fontları olsun, arka planları olsun, bunlar aslında çok önemli şeyler. Ve radikal bir karar almış aslında Valorant arayüzleri değiştirerek. Fakat ben gerçekten beğendim. Yani E, oyna kısmı olsun. E, daha illaki bu istatistikler kısmını da merak ediyorum oyundan sonra. E, savaş bileti kısmı, yani burada hepsini menüye ayırması hoş gözüküyor. Bu videomuz da böyleydi. Yeni güncelleme bu şekilde. Çok yakında Harbor'la bir gameplay videosu yayınlayacağım. Harbor'ı herhalde en fazla yarına kadar. Yani yarına kadar aktifleştirmiş olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.